İlk köşe vuruşu ev sahibi takım Fethiyespor'un diyor Mete Kalkavan. Oyun sürüyor. Ofeyedu baskı yapıyor. Topu kazandı. Ofeyedu şimdi Şutarj'a pasını verdi. Ofeyedu. Ofeyedu gidiyor ceza alanı içinde. Ofeyedu yerde kaldı ve maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. 3. dakika karşılaşmanın hakemi Mete Kalkavan beyaz noktayı gösteriyor. 3. dakikada penaltı işareti verildi. Mücadelede 5. dakika. Şutarj ve topu ağlara gidiyor, gol. Karşıyaka deplasmanda 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. 5. dakika penaltıdan Şutarj topu ağlara gönderdi. Onur 3 oyuncu arasında. Ufuk ceza alanı içinde. Ufuk şut şansı aradı. Ufuk bıraktı geriye. Okan vuruşunu yaptı ve top yan ağlarda kalıyor. Onur Okan. İşaret geldi. Mustafa vuruşunu yaptı. Kaleci son anda kornere çeliyor. Deplasmandaki tek galibiyeti Manisa Spor karşısında aldı. Karşıyaka şimdi Şutarj. Şutarj ceza alanı içerisine girdi. Şutarj çekti. Şut şansı aradı. Yerde kaldı ve bir penaltı kararı daha geliyor. 17. dakika. Bu kez penaltıdan topu ağlara gönderen Şutarj'a faul yapılıyor ve penaltı kararı geliyor. Şutarj. Şutarj vuruşunu yaptı ve topu ağlara gidiyor, gol. Kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Hollandalı oyuncu 18. dakika Karşıyaka farkı 2'ye çıkarıyor. Karşıyaka'nın 2-0'lık üstünlüğü sürüyor. Orta ceza alanı içine arka bölüme açılan top Sami Enjok iki hamlede topu kontrol ediyor. Caner Ağaç'a. Mustafa şimdi sol kanatta Ofeyodu. Offside bayrağı kalkmadı. Ofeyodu. Ofeyodu vuruşunu yaptı ve top üstten dışarıya gidiyor. Artun. Şimdi Kenan hareketli. Kenan bastı çekti. Kenan vuruşunu yaptı ve top dışarıya gidiyor. Akıl dolu bir vuruş Kenan'dan. Ama çerçeveyi tutturamıyor Kenan. Emre. Ufuk Bayraktar. Ufuk sokuluyor. Pas Ufuk'tan Onur. Onur. Onur pasını verdi. Artun. Artun ve kaleci son anda David Bijik. Kerem Bulut oyuna dahil olacak. Serbest vuruş kullanıldı. Kafalardan seken top. Kenan vuruşunu yaptı. Top direkten oyun alanı içine geliyor. İlginç bir pozisyon. Kornerle sonuçlanıyor. Fethiyespor takımı adına şanssız an. Kenan'ın vuruşu.
Şimdi Şurtar. Şurtar şut şansı ceza alanı içinde, sol tarafa açılan top, vuruş ve kaleci ikinci pozisyon ve karşılaşmanın hakemi hayır diyor. Offside bayrağı kalktı. Şimdi ceza alanı içinde tehlike anı, vuruş ve topu ağlara gidiyor, gol! Fethiyesporlu oyuncular durdu, maçın hakemi o bölümde işaretini vermesini beklemedi Karşıyakalı oyuncular. Berkan topu ağlara gönderdi. Müthiş çıktı ileriye. Maçın hakemi Mete Kalkavan maç bitti diyor. Karşıyaka 3 puanı 3 golle alıyor sevgili seyirciler.